Merhaba arkadaşlar, bugün size gerçek gazları anlatacağım. Şimdi daha önce çalıştığımız P V N R T formülünü sürekli kullandığımız gazlar ideal gazdı. Zaten denklemin kendisine de ideal gaz denklemi diyorduk. Şimdi gerçek gazlarla çalışacağız ve aradaki farkın ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Şimdi bir kere kinetik teoriye göre ideal gazlarda gaz moleküllerinin hacmini bulundukları kabın hacmi yanında ihmal ettiğimizi söylemiştik. Yani kendi öz hacimleri o kadar küçük ki o yüzden kabın hacmi yanında ihmal edilebilir demiştik. Ayrıca İdeal gazların tanecikler arası hiçbir etkileşimin olmadığı, yani itme çekme kuvvetlerinin olmadığı gazlar olduğunda böyle varsayıldığını da söyledik. Şimdi yapacağımız şey şu. Aslına bakarsanız gazların normalde tanecikler arasında çekim kuvveti olmadığını kabul ediyorsak bunlara ideal gaz diyoruz. Ama gerçek gazlar böyle değil. Gerçek gazlar mutlaka tanecikler birbiriyle etkileşime giriyor. İşte tanecikler arasında mutlaka itme çekme kuvvetleri oluyor. O yüzden biz gazı ideal yapabilmemiz için hangi koşulları sağlamamız gerektiğini göreceğiz. Şimdi bir kere şöyle düşünebilirsin bence. Madem gaz tanecikleri normalde birbirlerini çekerler, iterler. O zaman biz eğer gazları yüksek sıcaklığa getirirsek sıcaklık arttıkça unutmayın hareket artacaktır. Sıcaklık arttıkça tanecikler birbirini itmek ya da çekmek için vakit bulamayacaklardır. O yüzden siz tanecikler arası çekim kuvvetini yok ettiğiniz için gazlar yüksek sıcaklıkta daha ideal oluyor diye söyleyebiliriz. Aynı zamanda şöyle düşün. Eğer hacmi büyütürsen, hacim büyük, yani tanecikler birbirinden uzak olurlarsa böylece birbirlerini itmek ve çekmek için vakit yine bulamayacaklar. Ama biz bunu e, sıcak, e, pardon, hacmin büyük olmasından daha çok basıncın e, varlığıyla e, söyleriz. O yüzden hacim büyükse tanecikler arası çekim kuvveti olmadığını varsayıyoruz. Çünkü tanecikler birbirinden uzaklar, birbirlerini itmek ve çekmek için zaman bulamayacaklar. Bu durumda hacim büyükse hacimle basınç ters orantılı olduğu için ne diyecek? Basıncın da düşük olduğunu söyleyebiliriz. Yani gazlar eğer sıcaklık yüksekse ideale yakındır, eğer basınç düşükse ideale daha yakındır diye söyleyebiliriz. Ve bir tane daha özelliğimiz var. O da mol kütlesi. Mol kütlesi dediğimiz şey aslında M A demektir. M A'yı ne kadar küçük seçersen gazı o kadar ideal yaparsın. Bunun sebebini de şöyle açıklayayım. Bir kere şöyle düşün. Eğer şişman ise iki tane insan birbirlerinden, yani yan yana geçerlerken birbirlerine olan temasları çok fazla olacaktır. Ama iki tane zayıf insanı aldığın zaman birbirleriyle temas ederlerken, yani birbirlerinin yanından geçerlerken daha az etkileşimde bulunacaklar, daha az temas edeceklerdir. Biz zaten gazı ideal yap- yapmak istiyorsak bu durumda tanecikler arası çekim kuvvetinin olmadığını varsayacaksak, o zaman M A'sı küçük bir gaz alırsak, yani daha zayıf bir gaz alırsak bu durumda etkileşim daha az olacak ve gaz ideale daha yakın olmuş olacak. O yüzden lütfen bu söylediklerimi Lütfen lütfen çok önemseyerek dinleyin ve gazı ideal yapmak için koşulların neler olduğunun farkına varın. Sıcaklığı yükseltirsem yüksek sıcaklıkta tanecikler birbirlerini itmek ve çekmek için zaman bulamazlar. Sürekli hareket edeceklerdir. Bu durumda gazı ideale yaklaştırmış olacağım. Hacmi büyütürsem, hacmi büyüttüğüm zaman tanecikler arası uzaklığı arttırmış oluyorum. Tanecikler yine itmek ve birbirlerini çekmek için zaman bulamayacaklar. Ama hacmi büyütmek yerine biz basıncı düşürmek olarak söylüyoruz bunu. Düşük basınçta gazlar daha ideal olacaktır. Aynı zamanda eması küçük bir gaz seçeceğimiz zaman tanecikler arası çekim kuvveti yani temastan dolayı daha az olacağı için gazı yine daha ideal yapmış oluyorsunuz. O yüzden gazlar yüksek sıcaklıkta, düşük basınçta ve eması az olduğunda ideale daha yaklaşmıştır, daha yakındır diye söyleriz. Ancak doğada tanecikler arası etkileşimin olduğu gazlar vardır ve bunlar gerçek gazlardır arkadaşlar. Bütün yaptığımız matematiksel hesaplamalar ideal gaz içindi. İdeal gaz denklemi P V N R T'ydi, P V N R T'ydi ama biz doğada sadece gerçek gazların olduğunu söyleyebiliriz. Doğada ideal gaz diye bir şey yok. Bütün yaptığımız matematiksel hesaplamalar aslına bakarsanız sadece var olmadığını bildiğimiz, yani öyle varsaydığımız gazlara yapılan hesaplamalardan ibaret. Bizim yaptığımızsa şu anda gerçek gazları görmek, gerçek gazların tanecikler arası etkileşimin olduğu, yani itme ve çekme kuvvetlerinin olduğu gazlar olduğunu söylemek. Bu durumda gerçek gazlarla ilgili peki başka neleri bilmemiz gerekiyor? Bir kere e, yine söylüyorum, gaz moleküllerinin hacmi toplam hacim yanında çok küçük olsa bile moleküllerinin öz hacimleri ve gaz molekülleri arasındaki itme çekme kuvvetleri göz ardı edilemez. Yani biz ideal gazlarda evet öz hacimlerini ihmal etmiştik. Evet tanecikler arası etkileşimin varlığını ihmal etmiştik. Ama aslında göz ardı edilemiyor. Bu yüzden bütün gazlar gerçek gaz ve ideal gaz denklemine uymuyorlar. Bütün yaptığımız matematiksel hesaplamalar ideal gaz denkleminde yerine koyularak yapılan hesaplamalar ama doğada gerçek gazlar var. Peki biz şimdi ne yapacağız? Bir kere ideal gaz denkleminde bir mol gaz için düşünürsek, bakın P V N R T'de yerine koyduğumuz zaman P V bölü R T değeri bire denk gelecek ve ideal gazlar farklı sıcaklık ve basınç koşullarında olsa bile bu eşitliği doğruluyorlar. Ama gerçek gazlarla çalıştığımız zaman gerçek gazlar her koşulda bu eşitliği sağlayamıyorlar. Peki biz ne yapacağız? Bir kere P V bölü R T değerini arkadaşlar sıkıştırılabilirlik faktörü deniliyor. Biz normalde bu değerin sıkıştırılabilirlik faktörü olduğunu biliyorsak ve bu değer bire eşit olduğu zaman o gazın ideal olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada İki farklı grafikle çalışıyoruz. Sıkıştırılabilirlik faktörünün ne olduğunu söyledim. Sıkıştırılabilirlik faktörü ve basınç değişimi olan bir grafiğimiz var burada. Eğer bu değer tam, yani sıkıştırılabilirlik faktörü basınç arttırılsa dahi bire eşit oluyorsa o gaz için ideal gaz diyebiliriz. Burada üç farklı gazla çalışmışız. Farklı gazlara ait sıkıştırılabilirlik faktörü ve basınç değerlerine bakmışız. Bakın şimdi dikkat etmeniz gereken şey ne? Bir kere hidrojen gazı, oksijen gazı ve karbondioksit gazı ile çalıştık. Diyelim ki buradaki bir basınçta çalışıyoruz. Dikkat ederseniz ideal gaz eğer olsaydı değerimiz bire eşit olacaktı. Ama buradaki sapmalara baktığımız zaman karbondioksit gazındaki sapma en fazladır. Yani ideallikten en uzakta olan gaz karbondioksit gazı diyebilirim. Aynı şeyi eğer H iki ve O iki için düşünecek olursak bu durumda hidrojen gazının e, sapması ve O iki gazının sapmasını değerlendirecek olursak önce isterseniz anlamsal olarak, yani bunların mantıki olarak neden böyle sapma gösterdiklerine bir bakalım. Ondan sonra grafikle birlikte daha detaylı yorumlayabiliriz. Bir kere hidrojen gazı, O iki gazı ve karbondioksit gazı moleküller arası çekim kuvvetlerine baktığımız zaman her üçü de apolar moleküllerdir. Her üçü de apolar moleküller olduğu için daha önce bağ konusunda eğer sıkıntın varsa lütfen bu bağ konusuyla ilgili de videoları mutlaka izle. Bunlar arasındaki bağ türlerini bilmen gerekiyor çünkü. Hidrojen gazı, O iki gazı ve karbondioksit gazı apolar moleküllerdir. O yüzden hidrojen gazının kendi molekülleri arasında London bağları vardır. Oksijen gazının kendi molekülleri arasında London bağı vardır. Ve aynı zamanda karbondioksit gazının kendi molekülleri arasında da London bağı vardır. Peki şimdi biz ne yapalım? Hidrojen gazı, oksijen gazı ve karbondioksit gazı kendi molekülleri arasında sadece London bağı içerdiğine göre London bağının birbirinden farkını anlatabilmek için bu sefer M A'ya bakmak zorundayız. M A'ya baktığımız zaman göreceğimiz şey şu. M A'sı hidrojenin en küçüktür. Sonra oksijenindir, sonra karbondioksittir. M A'sı az olduğuna göre o zaman yapmamız gereken şey hidrojen gazının M A'sı az olduğu için ideale en yakın gaz olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Oksijen gazı ondan bir tık daha ideale daha yakındır ama en az ideale yakın olan gaz karbondioksit gazıdır. Zaten karbondioksit gazının attığı, yani standart sapmasına baktığımız zaman, yani sıkıştırılabilirlik faktörden sapma miktarına baktığımız zaman en fazla olduğunu görebiliriz. Bu durumda karbondioksit gazının ideallikten sapma oranı en fazladır. Zaten bunu moleküler arası çekim kuvvetine baktığımız zaman da göreceğiz. Çünkü M A'sı büyük olduğu için moleküler arası çekim kuvveti fazladır. O yüzden ideallikten daha uzakta bir gazdır diye söyleyeceğiz. Sonra oksijen gazına baktık. Oksijen gazı karbondioksit gazına göre M A'sı daha küçük bir gaz ama tabii ki hidrojen gazı ile kıyaslandığında M A'sı daha büyük. O yüzden sapma miktarı hidrojenden daha fazla ama karbondioksit gazından daha küçüktür. O yüzden grafiği yorumlarken M A arttıkça, M A arttıkça az önce söylediğim gibi gerçek gazlar gibi düşünürsem, yani mol kütlesi arttıkça moleküller arası çekim kuvveti artacaktır. Çünkü temas artacaktır. Temas arttığında moleküller arası çekim kuvveti artacağı için bu yüzden moleküller arası çekim kuvveti artarsa gaz ideallikten o kadar daha fazla sapacaktır. Çünkü tanecikler arası çekim kuvveti fazla olursa o zaman ideal gazın tanımını sağlamamış oluyorsun. Bu yüzden ideallikten sapmış oluyorsun. Çünkü tanecikler arası çekim kuvvetinin olmadığı gazlara ideal gaz diyorduk. O yüzden bizim için ideal gaz demek tanecikler arası çekim kuvveti ne kadar küçükse gazın o kadar ideale yaklaştığını söyleyebiliriz. Şimdi başka bir grafik, yine P V bölü R T değeri, yani sıkıştırılabilirlik faktörüyle basınç grafiğini çizmişiz ama bu kez çalıştığımız gaz aynı. C H dört gazının farklı sıcaklıklardaki sıkıştırılabilirlik faktörü basınç grafiğine baktık. Şimdi bir kere biz şunu biliyoruz. Sıcaklık arttığı zaman tanecikler arası çekim kuvvetini aslında yok etmiş oluyorsunuz. Çünkü gazlar hareketlenmeye başlıyor. Hareketlenmeye başladıkları zaman tanecikler arası çekim kuvvetine fırsat kalmıyor. O zaman gaz ne kadar sıcak olursa tanecikler arası çekim kuvvetini o kadar fazla yenmiş oluyorsun. O yüzden gaz daha ideal olmuş oluyor. Şimdi dikkat ederseniz burada sıcaklık arttıkça iki yüz Kelvin'le, beş yüz Kelvin'le, altı yüz kırk Kelvin'le, bin Kelvin'le çalışmışız. Bir kere sıcaklık arttıkça grafikten burası birdi yeri, yani ideal gazın normalde sıkıştırılabilirlik faktörü bir olduğu zaman ideal gaz demekti. Sıcaklığı arttırdığın zaman bakın gaz ideale ne kadar yaklaşmış. Bu aynı zamanda aslına bakarsanız demin söylediğimiz gerçek gaz, ideal gaz kavramının da açıklamasını bir mantıkla ispatlıyor. Neden? Çünkü sıcaklık azaldığı zaman taneciklerimiz yavaşlayacak. Tanecikler yavaşladığı zaman birbirini çekmeye başlayacak. Bu durumda çekmeye başladığı zaman gaz ideallikten uzaklaşıyor. Gerçek gaz olma eğiliminde oluyor. O zaman biz sıcaklığı azalttığımız zaman bakın ideallikten ne kadar uzaklaştı. Bu da grafikten bir nevi kanıtlanmış oluyor. Sizin burada bilmeniz gereken şey, tekrar söylüyorum arkadaşlar. Biz ideal gazla gerçek gazın arasındaki farkı mutlaka bilmeliyiz. Çünkü gerçek gaz dediğimiz şey tanecikler arası çekim kuvvetinin olduğu gazdır. Ama ideal gaza baktığımız zaman aslında tanecikler arası çekim kuvveti var ama biz olmadığını varsayıyoruz ideal gazlar için. Peki biz gazı nasıl, nasıl ideal yapabiliriz? Sıcaklığı arttırdığımız zaman taneciklerin birbirini itmesine ve çekmesine engellemiş oluyoruz. Buna fırsat kalmıyor. O yüzden yüksek sıcaklıkta gaz ideal oluyor. Sıcaklığı arttırdın, tamam. Hacmi büyütürsen tanecikler birbirinden uzaklaşmış oluyorlar. Tanecikler birbirinden uzaklaştığı zaman birbirlerini itmeye ve çekmeye yine vakit bulamazlar. Ama biz onu hacim formunda değil de basınçla söylüyoruz. O zaman hacim büyükse basınç düşük, yani düşük basınçta gazlar ideale daha yakın diyoruz.
Ya da bir özelliğimiz daha vardı, o da M A'ydı. M A'ya baktığınız zaman ne kadar küçük bir M A ile çalışırsanız temas o kadar az olacağı için tanecikler arasında gaz o kadar ideal olacaktır. Çünkü ideal gaz dediğimiz şey tanecikler arası etkileşimin olmadığı varsayılan gazlar. Grafiklere baktığımız zaman dedik ki P V bölü R T değeri bir olduğu zaman, yani buna sıkıştırılabilirlik faktörü diyoruz. bir olduğu zaman gaz o kadar ideal oluyor. Yani ideal gaz için P V bölü R T değeri bir olacak. Ama biz eğer aynı sıcaklıktaki farklı gazlar için çalışıyorsak bu durumda molekül arası çekim kuvvetine bakacağız dedik. Hidrojen, oksijen ve karbondioksite baktığımız zaman hepsinin molekülleri arasında London bağı vardır. London bağı varsa o zaman London'ın kuvvetlerine bakabilmek için bu durumda da M A'larını bilmemiz gerekiyor. Hidrojenin M A'sı en az, bu durumda moleküller arası çekim kuvveti en az olacaktır. En az olduğu için tanecikler arası çekim kuvvetinin az olmasından kaynaklandığı için daha ideal diyeceğiz. O yüzden buradaki sapmayı daha az miktarda gösterecektir. Karbondioksite baktığımız zaman üç gaz içerisindeki M A'sı en büyük olan gazdır. Tanecikler arası çekim kuvveti en büyük olacaktır. Bu durumda tanecikler arası çekim kuvveti büyük olursa tanecikler birbirini çekmeye başladığı için ideallikten uzaklaşacaktır. Sapması da en büyük olacaktır. Ya da dedik ki eğer aynı gazla ama farklı sıcaklıkta gazlarla çalışıp bunların sapmalarına bakacaksak ideal gazdan ne kadar saptıklarına, bu durumda dedik ki sıcaklık arttıkça tanecikler arası çekim kuvvetini yok etmiş oluyorsun. Tanecikler birbirini itmek ve çekmek için vakit bulamıyor. Bu durumda dedik ki gaz o kadar ideal oluyor. Dikkat edersen bin Kelvin'deki ideal gaza yaklaşma oranı en fazla. Sıcaklığı azalttığın zaman taneciklerin hareketi yavaşlıyor. Tanecikler birbirini itmeye ve çekmeye başlıyor. Bu yüzden sapmam daha fazla oluyor ideallikten diye söyleyebilirim. Geldim şimdi faz diyagramına arkadaşlar. Faz diyagramları da bu ünite içerisinde anlatılan bir konudur. Şimdi faz dediğimiz şeyin ne demek olduğuna bakalım isterseniz. Bir maddenin bir halden diğer hale geçmesine faz diyoruz aslında. Biz yani bir madde katıdan sıvıya geçiyorsa katı fazdan sıvı faza geçiyor diye söyleyebiliriz aslına bakarsanız. Ve maddenin farklı sıcaklık ve basınçtaki fiziksel durumunu gösteren grafikler var. Biz bunlara faz diyagramı diyoruz. Basınç ve sıcaklık, farklı sıcaklık ve basınçta bir maddenin hangi fazda olduğunu gösteren diyagramlar bizim faz diyagramlarımız. Bir bakın isterseniz, bir düşünün. Basıncın çok büyük olduğu yerlerde, grafiklerde size hangi tarafın katı sıvı gaz olduğunu vermeyecek. Siz bunları yorumlayabilirsiniz. Basınç büyüdür, büyürse tanecikleri ne yaparsınız? Basınç uygulayarak sıkıştırırsınız. Bu durumda basıncın büyük olduğu yerlerde madde katı olacak. Sonra sıvı, sonra gaz diye yazabilirsiniz. Ya da buharla gaz arasında bu konuyu öğreteceğimiz için buhar ve gaz diye yazabilirsiniz. O farkı da birazdan anlatacağım zaten. Şimdi Şöyle düşünebilirsin. Biz sıcaklık ve basınca bakarak o maddenin katı halde mi, sıvı halde mi, gaz halinde mi olduğunu bilebiliriz. Hatta buhar halinde olup olmadığını bilebiliriz. O zaman ilk önce grafiği böyle gördüğün zaman basıncın büyük olduğu yerlerde madden katı halde, sonra sıvı halde, buhar halinde ve gaz halinde diyebilirsin. Bir kere O noktası üçlü noktadır. Bu noktada madde hem katı halde, hem sıvı halde, hem gaz halinde bulunacaktır. Çünkü basınç ve sıcaklık grafiği bize artık o maddenin hangi halde olduğunu söyleyecektir ve O noktası maddenin üç halinin birlikte bulunduğu noktadır. Şimdi buradan sonra A O noktasına baktın. A O noktası katıdan buhara geçmektir. Katıdan buhara geçmek aslında süblimleşmek demektir. O yüzden A O eğrisine ya da O A eğrisine biz süblimleşme ya da buhardan katıya direkt geçtiğin için kırağılaşma eğrisi deriz. O B eğrisine baktığımız zaman katıdan sıvıya geçiş var. Bu durumda sen katıdan sıvıya geçtiğinde ya erirsin ya da sıvıdan katıya geçtiğinde donarsın. O yüzden buna erime ya da donma eğrisi diyeceğiz. O C eğrisine baktığımız zaman sıvıdan buhara geçiyorsun. O yüzden buharlaşma eğrisi ya da buhardan sıvıya geçtiğin için yoğunlaşma eğrisi diyebilirsin. O yüzden sen sana verilen basınç değerlerinde ya da sıcaklıkta sen o maddenin hangi fazda olduğunu bilebilirsin. Diyelim ki sıcaklığın bu noktada, basıncın da tam bu noktada hangi halde olduğunu bulabiliyorsun. Bak sıvı halindeymişsin. Onlar matematiksel değerler verildiği zaman çok kolay bir şekilde bulunabilir zaten. Peki burada kritik sıcaklık denilen bir şey var. Onu isterseniz birazdan daha ayrıntılı anlatayım. Bir kere siz sadece kaynama noktasını biliyorsunuz. Kaynamak ne demekti? Sıvıdan buhara geçmek ya da sıvıdan gaza geçmek. O yüzden kaynama sıcaklığı buralarda bir yerdedir aslına bakarsanız arkadaşlar. Sıcaklık değerini veriyorsa diyelim ki burası kaynama noktası ama bir de kritik sıcaklık denilen sıcaklığımız var. Ona da isterseniz gelin şimdi birlikte bir bakalım. Şimdi biz eskiden buhar ve gazı tanımlarken şöyle tanımlıyoruz. Bir kere buhar dediğimiz şey sıvısı ile temas halinde olan maddedir. Yani boş bir kabın içerisinde sadece H iki O varsa, su yoksa o zaman sen oraya H iki O gazı yazabilirsin. Ama boş bir kabın içerisinde bir miktar su varsa o zaman o su mutlaka buharlaşacaktır. Buharıyla temas halinde olan, e, sıvısıyla temas halinde olduğu için bu maddeye de buhar diyeceksin. O yüzden buharla gaz arasındaki en belirgin fark budur arkadaşlar. Yapmanız gereken şey bu. Boş kabın içerisinde su varsa o zaman senin oraya gaz yazman mümkün değil. Çünkü sıvısıyla temas halinde olan maddeye buhar deniliyor. Ama şimdi daha bilimsel bir tanım yapacağız. O da şu. Kritik sıcaklık denilen bir sıcaklık var. Normalde sen kaynama sıcaklığını biliyorsun ama kritik sıcaklık bu konu içerisinde eklendi. Bana diyor ki kritik sıcaklığının üstündeyse eğer bir madde o zaman gaz fazındadır. Eğer kritik sıcaklığının altındaysa buhar fazındadır. Neden? Çünkü eğer bir madde kritik sıcaklığının üstündeyse sen yüksek basınç uygulasan dahi o maddeyi sıvılaştıramıyorsun. Normalde bir maddeyi sıvı yapmak için soğutabilirsin ya da sıkıştırırsın. Ama diyor ki sana eğer sen kritik sıcaklığının üzerinde bir maddeyle çalışıyorsan sen yüksek basınç uygulasan da, yani o madde gaz olacak. O maddeye yüksek basınç uygulasan da onu sıvı yapamıyorsun. İşte bu sıcaklık, yani maddeyi sıvı yapıp yapmayacağını bilmen gereken sıcaklık da kritik sıcaklıktır. Madde kritik sıcaklığın üstünde, üstünde gaz fazındadır ve sen o gaza yüksek basınç uygulasan dahi onu sıvılaştıramazsın. Ama eğer buharla çalışıyorsan, yani kritik sıcaklığının altında çalışıyorsan, o zaman sen o maddeye yüksek basınç uygulasan hemen o madde sıvılaşacaktır. İşte kritik sıcaklık dediğimiz şey buhar ile gaz arasındaki aslında bize farkı anlatan bir sıcaklık. Peki şimdi yeni bir konu, yine bunlarla ilgili biliyorsunuz bir test konum olacak yine, yani test videosu olacak. Orada ama konuları arka arkaya önce bir anlatıp ondan sonra isterseniz bir sonraki videoda bununla ilgili testleri, testi çözebilirsiniz. Şimdi Joule-Thomson olayı denilen bir olay var arkadaşlar. Şimdi bizim bir kere öncelikle düşünmemiz gereken şey şu. Kış aylarında bir maddeyi soğutmak çok kolay. Peki yaz aylarında ne yapacağız bir maddeyi soğutmak için? Soğutmak için ne yapacağız? Bu durumda bizim bir maddeyi soğutabilmemiz için, kışın çok kolay her maddeyi soğutabiliyorsun ama yazın ne yapacağız? Yazın bir maddeyi soğutmak için gaz taneciklerinin bir yerden başka bir yere hareket ettirerek sıcaklıklarını düşürebiliyoruz. Çok enteresan. Bakın bunu iyi dinleyin. İki tane sürtünmesiz pistonlu kap alıyoruz. Sürtünmesiz pistonlu kabın mantığı neydi? Piston hareketli. Hareketli olduğu için biz eğer gazı soğutmak istiyorsak ne yapıyormuşuz? Tanecikleri bir yerden bir yere hareket ettiriyoruz ve bunun içinde iki tane birbirine bağlı sürtünmesiz pistonlu kap kullanıyoruz. A kabında, ilk sürtünmesiz pistonlu kapta bir gazımız var. Biz buradan bir basınç uygulayarak buradaki gazı B kabına genleştiriyoruz. Zaten burası sürtünmesiz pistonlu kap. Kolay bir şekilde genleştirmeyi sağlayabiliriz burada. Peki şimdi biz ne yapacağız? Gazı soğutmak da amacımız. Bir kere A bölmesindeki bir gazı yüksek basınçla B, B bölmesine geçiriyoruz. A bölmesindeki gazı yüksek basınç uygulayarak B bölmesine geçirmeye çalışıyoruz ve gaz da burada ne yapıyor? Hacmini arttırıyor. Ama A kabında gaz sıkıştırıldığı için, burada gazı sıkıştırdığın için başlangıçta sıcaklığın artıyor. Çünkü gazı sıkıştırdığın zaman zaten enerjisini arttırmış oluyorsun. Bu durumda bu kapta bulunan gazların sıcaklıkları artıyor.
Sen bunu B kabına genleştirirken gaz genleştiğinde tanecikler arası çekim kuvvetini yenebilmek için, çünkü bu çalıştığın gazlar gerçek gazlar, artık ideal gaz gibi düşünmüyorsun. Bu gazlar gerçek gaz olduğu için sen tanecikler arası çekim kuvvetini yenmek e, istiyorsun burada. Bu durumda gazlar tanecikler arası çekim kuvvetini yenebilmek için kendi enerjilerini harcıyorlar ve bu yüzden sıcaklıklarını azaltıyorlar. Ve biz bu durumda gazın bulunduğu ortamın soğuduğunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi eğer biz kış aylarında herhangi bir maddeyi soğutmak istiyorsak işimiz çok kolay, ama yaz aylarında bir maddeyi soğutmak istiyorsak bu durumda yapacağımız şey kesinlikle gazı bir yerden bir yere hareket ettirmek. Ne oluyormuş? Sen buradan pistonla bastırdın, sürtünmesiz pistonlu kap. Pistonlar oynak, hareketlidir arkadaşlar. Bu durumda sen pistonu ittin. Yani buradaki A bölmesindeki gazı sıkıştırdın. Sıkıştırdığın için öncelikle sıcaklığın artacak ama gaz B kabına geçip genleştikçe tanecikler arası çekim kuvvetini yenmeye çalışacaktır gaz ve bunun için de ne yapacaktır? Kendi enerjisini kullanacaktır. Kendi enerjisi azaldığı için sıcaklık azalacak. O yüzden bulunduğu ortam soğuyacaktır. Ve bize diyor ki sıcaklık değişimi ne kadar büyük, ne kadar azsa, öyle yorumlayalım. Ne kadar azsa gaz o kadar ideale yakındır diyebiliriz. Ya da tanecikler arası çekim kuvveti ne kadar büyükse, yani aslında iki kap arasındaki sıcaklık farkı ne kadar büyükse, demek ki tanecikler arası çekim kuvveti o kadar büyük ki tanecikler kendi moleküler arası çekim kuvvetini yenmek için enerjilerini kullanmışlar. O yüzden sıcaklık azalmıştır diyebilirim bu Joule-Thomson olayı için. Devam ediyorum. Joule-Thomson olayını anlamak için e, günlük hayattan bir tane örnek vereyim isterseniz. Joule-Thomson olayını daha iyi anlamak istiyorsak bisiklet pompasını düşünebiliriz. Bisiklet pompasını biliyorsunuz, tekerleği şişirirken ne yapıyoruz? Sürekli hareket ettiriyoruz ve hareket ettirdikçe evet bisikletin tekerleği şişiyor ama aynı zamanda pompanın vanası ısınıyor. Çünkü bunun sebebi sıkıştırılan hava ısınacaktır. Sıkıştırdığın gaz ısınır, enerjisi artar. Ama bisikletin sibobu soğuyacak. Neden? Çünkü gazı sen sıkıştırdın, sonra genleştirdin gazın içerisine. Ne yapacaktır? Lastiğin içine dolmaya başladıkça genleşecek ve çalıştığın gazlar gerçek gazlar. Gazlar tanecikler arası çekim kuvvetini yenebilmek için kendi enerjilerini harcıyorlar. Bu yüzden soğumaya başlıyor, soğumaya başlıyorlar. O yüzden sen sibobun soğuduğunu fark ediyorsun. Genişleyen gazlar bulunduğu ortamı soğutuyor. En iyi Joule-Thomson olayını anlayabileceğin en iyi örnek budur. O yüzden bu örneğe de lütfen dikkat et. Geldim şimdi Bir örneğim var. Sürtünmesiz pistonlu kabı birbirine bağlamışım. Joule-Thomson olayı biliyorsun. Buradan dikkatlice bakabilirsin. Birinci kaba konularak ikinci kaba genleştirilen X, Y, Z gazlarından sıcaklık değişiminin en fazla olduğu X, en az olduğu gazda Y gazı. Buna göre karbondioksit, hidrojen ve O iki olduğu bilinen X, Y, Z gazlarının hangi gaza, gaza ait olduğunu yorumlayın diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, biz ne diyorduk? Gazı burada yüksek basınçta buraya genleştirdin ve genleştirirken eğer tanecikler arası çekim kuvveti çok fazlaysa tanecikler, ona ben tanecikler arası çekim kuvveti diyeyim, çok fazlaysa bu durumda tanecikler e, ne yapacaktır? Ener, yani tanecikler arası çekim kuvvetini yenebilmek ve genleşebilmek için kendi enerjilerini kullanacaklar. Bu durumda sıcaklık farkı çok fazla olacak. Yani biz normalde X, Y, Z gazlarından sıcaklık değişiminin en fazla X gazında olduğunu söylüyorsak bu durumda X gazının tanecikler arası çekim kuvveti çok fazladır ki bu durumda gaz normalde tanecikler arası çekim kuvvetini yenmek için kendi enerjisini kullanmış. O yüzden sıcaklık farkı en yüksek olmuş. Demek ki tanecikler arası çekim kuvveti en fazla olan gaz X gazıdır. Y gazında o da tanecikler arası çekim kuvvetinin en az olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü diyeceğiz ki tanecikler arası çekim kuvvetine baktığınız zaman Y gazı da azsa tanecikler kendi çekim kuvvetlerini yenmek için kendi enerjilerini çok az harcayacaklar. Bu durumda sıcaklık farkı az olacak. Yani bir de elimizde Z gazı kaldı. Onunla ilgili bir yorum yapılmamış zaten. Buna göre X, Y, Z gazları karbondioksit, H iki ve O iki gazlarından hangisi olabilir diyor. Yine bakın dikkat ederseniz hepsi apolar moleküldür. Apolar moleküller olduğuna göre bu durumda biz sadece moleküller arasında London kuvveti olduğunu söyleyebiliriz. Ve moleküller arası çekim kuvveti artarsa, moleküller arası çekim kuvveti artarsa bu durumda London artacak. London çekim kuvveti artarsa o zaman gaz ne yapacaktır? Aslına bakarsanız London kuvveti arttıkça tanecikler arası çekim kuvveti artacak ve gaz ideallikten uzaklaşacaktır. O zaman bizim tanecikler arası çekim kuvvetinin en büyük kimde olduğunu bulmamız lazım. Karbondioksit, hidrojen ve oksijen gazlarına baktığımız zaman karbondioksit gazlarının moleküller arasındaki çekim kuvveti değerlendirirken moleküller arası çekim kuvvetinin en büyük olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü M A'sı en büyük, temas fazla, o yüzden London bağının çekim kuvveti en fazladır. O yüzden X gazına karbondioksit gazı demem lazım. H iki ile hel, e, oksijen gazına baktığım zaman tanecikler arası çekim kuvveti hidrojenin eması çok küçüktür. O yüzden en az onundur. O zaman Y gazı için H iki diyebilirim. O iki gazı için de Z gazı olacaktır. Bu durumda Sorumuzu yanıtlamış oldum. Dediğimiz gibi arkadaşlar, bir sonraki videoda biz bununla ilgili bir test çözeceğiz. Gerçek gazlarla ilgili sizi oraya bekliyorum.